Don't pause, don't pause bir şeyler. Şimdi şeyden telif yiyeceğim yine müziklerden. Yani oyunda çalan müzik, oyuna para verdiysem oyunun müziği ise ben beni ne alakadar eder ya? İlla kısalım mı müziği Batu gibi ya? Lan müzik çalsın arkada işte, ne güzel. Direkt telif yiyorum ya. Nasıl çalım?
Nice. Hadi be.
Ama o yemedi. <laughs> O nasıl çalım attığımı arkada gördü. Oo. Ben rahat yetişirim dedim ona ama yetişemezmişim. Adam resme bak, bok koymuş ya.
Eh.
Harika çalım. Easy gol. Helal.
Dokunmadım bilerek. Taşak yapayım biraz.
<laughs> Tövbe tövbe, niye küfür ediyorsun ya?
Yok o zaman.
<laughs> Taş taş de.
Billur falan diyeyim o zaman.
Helal. Bana doğru atsana, bana doğru. Nasıldı? He? Nasıl paslaşma?
Temiz.
Helal. İşte bu ya. Böyle sürekli konuşmamız lazım da biz alışmadık. Alışmadığımız için. Lan nasıl vuramadım onu? Adam bir korkutayım dedim de hiç korkmadı.
Bitmedi bak.
Lan. Neyse vursun bakayım.
Nasıl?
Kestim. Seni patlatmaya geliyor.
Sen kendini patlat. Aa, arkamdan.
Ah.
Nasıl yok ki? Ya helal. <laughs> Adam şaşırdı. Şaşırdı adam. Niye öyle oldu? Kafası karıştı adamın. Bak bak gitti bak. <laughs>
Geriden mi kurtarayım dedi ya?
O herhalde bir şekil yapayım dedi. Olmadı. Neyse. Canı sağ olsun kardeşimin. Helal. Sen yalnızsın. Golü de attı mı? Teh. Tamam dön sen. Lan üf, ya bir air dribble yapacağız. Geldi sıçtı ağzıma şimdi. Al. Vursana şunu. Helal. Bak yine geldi <laughs> abi. Adam. Adam block master. Helal. Harika pas. Ama girer mi? Biliyorsun. Durumu biliyorsun yani. Ah kesti. Helal. O ne?
Ya ne oldu bir anda? Atladım bir anda. Vurdu bir şey oldu. Vuramayacağım. Vuramadım.
Teh. Şurada da yetiştim aslında ya. Çok üstte kalmışız. Biraz daha alttan değeydim. Biraz daha zaman kazandırırdım sana ama. Haydi sen de. Bak yine blokladı bak. Helal Ali. Hay Allah'ım.
Hadi be.
Sorry bro.
Ne yaptı lan o?
Yok ben patlattım.
Tavana çıktı. Şu adam ne tavana çıktı arkamda. Ters ters.
Hadi sen de. Çalımları at. Ah.
Sorry.
Yok, sıkıntı yok.
Hadi be.
Dikkatli. Helal. Of. Ulan ne maçtı ya. Bir an yalan yok. Tırstım yani. Gidiyor dedim ucundan.